Şöyle bunlar sarılarım arkadaşlar. iki, dört, altı tane. Kuşların kendi de garantilidir arkadaşlar. Yavrular da garantilidir. Altından gelen dediğim gibi oynamazsa arkadaşlar, kendilerini de uçururum. Kendileri de eğer benim dediğim gibi oynamazsa dileyenden gel dilediği parayı alırım arkadaşlar. üç takım sarı. Bir tane Arap erkek. Bir tane dumanlı benekli dişi arkadaşlar. Bu erkeğin dişinin de yavruları yirmi beş metre, otuz metre daha uzun fişekleri giden yavrular da var arkadaşlar. Kuşlar sonuna kadar garantilidir. Yıllardır emek verdiğim kuşlarım arkadaşlar bu kuşlar benim. Bu Arap, dumanlı, bu sarılar. Buradan sadece boynu dönük dumanlıyı satmayacağım. Evde besliyorum Sefa. Şöyle göstereyim. Birinci kat kardeş benim teras. Da ben bu kuşların hepsini köyde uçurdum, oynattım. Terasım çok büyük zaten, bak böyle. Gördün mü baba terasım? Yerim çok büyük. Hani benim bu kuşlarım her yere oynar. Evet arkadaşlar, şu dumanlı satlık değil. Yani boynu dönük, bunu satmayacağım boynu dönük diye. Erkeğe de şu kırçıl arkadaşlar. Akşam tezgaha indireceğim arkadaşlar. Bu iki, dört, altı tane kuşumu. Bir de Arap'la dumanlı sekiz tane. Ha biz Kırıkkale kardeşim. Sefa için Kırıkkale. Diyarbakır'a da çok kuş gönderdim. Kırıkkale'de besliyorum ben. Evet arkadaşlar. Bakın bu karşıdan nostalji kümesim. Her kuş giremez o kümese. Buraya giremez gerçi de. Bu kuşlarımda fişek, sarılarımda çok uzun fişekler var arkadaşlar. Havada kalırlar. Ciğerli kuşlar. <clears throat> Uçum gezim on numara arkadaşlar. Şapkalı derken takkalı mı diyorsun sen? Vallahi takkalım yok kardeşim ya. Takkalım yok. Bu kuşlardan arkadaşlar bu buradan iki, dört, sekiz tane buradan indireceğim. Bir tane boz benekli erkeğim var, onu indireceğim. Bir de boz perçemli yavru erkeği var, yeni teke binmiş. Kendi kuşum. Onu indireceğim arkadaşlar. on tane kuş indireceğim bugün. Bir de bugün tezgahta gelen hiç kimseyi üzmeyeceğim.
İyi kuşlar satacağım bugün yine. Allah nasip ederse. Zaten bir saat önce yayın yapmıştım. Orada da söyledim. İyi bir kümes kapattım. İyi kuşlar aldım. Yine iyi devam arkadaşlar. Kuşlarım, kuşlarımın hepsi hazır arkadaşlar. Buradaki kuşlardan hiç korkmayın yani. Uçur, uçuracaksanız bile alın uçurun. Damızlık yapacaksanız da yapabilirsiniz yani. Dediğim gibi de oynamazsa arkadaşlar altlarından gelenler de kendileri de bakın şu sarı erkeğe uçurun. üç yaşında dört yaşında kuş nasıl oynuyor görün arkadaşlar. Bakın şu arkadaki sarı erkek. Şu sarı benekli erkek. Sarı perçemli dişi. Şu sarı perçemli erkek. Şu sarı dişi. Hepsi arkadaşlar. Hepsi birbirinden iyi. <clears throat> Arap erkeğim hiç uçmadı. Dumanlı benek dişim hiç uçmadı. Altlarından gelen de akıl ötesi oynuyor arkadaşlar bak. Vallahi kardeşim hani şimdi buradan soruyorsan ben her zaman söylüyorum. dört bin beş bin çekiyorum ben burada fiyatını. Ama eğer akşam canlı yayınım var. Canlı yayında diyorsan hani o anki duruma bağlı. Bir buçuk, iki, bin lira. Eğer damızlık yapacaksan iki bin lirayı gözden çıkartacaksın. iki bin lirayı gözden çıkartacaksın damızlık yapacaksan. Arkadaşlar akşam yirmi bir sıfır sıfırda Eyüp Bozanbaşı YouTube kanalında buluşuruz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.